Arkadaşlar herkese merhabalar. Şu an hem Bitcoin hem de Sol ile ilgili kısa bir değerlendirme yapacağım. Ee, bu anlatacaklarımı en kısa sürede anlatmaya çalışacağım ama uzun olmasın diye gene de uzun oluyor arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Bu açıklamaya başlamadan önce, bu analize başlamadan önce şunu söylemem lazım. Aşağıda benim kapak resmimi kullanarak hala sizle iletişime geçmeye çalışan, sizi farklı WhatsApp gruplarına, Telegram gruplarına, farklı gruplara yönlendirmeye çalışan sahtekarlar var. Bunları maalesef ki bizim bazı Türkiye Cumhuriyetlerden yapanlar varmış. Ben onlarla yakından uzaktan alakalı değilim arkadaşlar. Onlara itibar etmeyin. Onlar tamamen sahtekar ve dolandırıcılar. Bilginiz olsun. Benim çalıştığım iki tane grup var. Genel grup arkadaşlar, her videonun açıklama bölümünde bağlantı linki olur. Telegram linki. Ancak o şekilde girebilirsiniz. Başka türlü aramalarla zaten giremezsiniz. İkincisi ise e, V I P grubu var arkadaşlar. Çalıştığım V I P grubu var. O şekilde başka grubum şu an için öyle bir grubum yok. Bilginiz olsun. Bunları söyledikten sonra e, orada zaten gerekli açıklamaları yapıyorum. Hatta Sol'u da bana oradan sormuşlardı. Şu an Bitcoin'e bakacağım arkadaşlar. Bitcoin ne kadar düşebilir? Bakın. Bitcoin'de özellikle komisyon olmadığı için, alım satımlarda komisyonu Binance kaldırdığı için yüz binlerce dolar olan tanıdıklarım var. Onlar ne yapıyorlardı? yüzde bir için, yüzde iki için al sat yapıyorlardı. Onları tabii ki yüzde bir, yüzde ikisi çok ciddi rakamlar elde ediyor arkadaşlar. Ee, bu şekilde kar yapan arkadaşlarımız vardı. Şu ufak oynamalarda bile ciddi şekilde kar kazanıyorlar. Fakat şu an özellikle son birkaç güne baktığım zaman Bitcoin ona da müsaade etmiyor arkadaşlar. Bakın. Nokta şeklinde gördünüz mü? Günlük mumlar nokta şeklinde. Bu neye işaret eder? Bu şuna işaret eder arkadaşlar. Şu anki mevcut bulunumuz zaten direnç bölgesi. Bu şuna işaret eder. Buradan ya sert şekilde yukarı vuracaklar ya da sert şekilde aşağı gelecek. Ama yapılacak hareketler sert şekilde olabilir, bilginiz olsun. Önümüzdeki süreç zarfında bak izleyip gözlemlememiz lazım. Aşağı gelirse, aşağı gelirse yapabileceğimiz en iyi hamle elde nakit bulundurmak. Başka bir hamle yok arkadaşlar. Çünkü aşağı geldiği zaman hepsi aşağı geliyor zaten. Öbür türlü yukarı atarsa zaten problem değil. Elinizden e, mevcut konumda aldığınız altcoin'ler olduğu için onlar da illaki kar edeceklerdir. Orada sıkıntı yok. Şu anki direnç bölgesi kırılırsa Bitcoin'in yukarıda karşılaşacağı bir diğer bir sonraki direnç bölgesi arkadaşlar yüzde iki yaklaşık yukarıda direnç bölgemiz var. Bu da on yedi bin iki yüzler. on yedi bin iki yüzler kırılırsa on yedi bin altı yüzler. on yedi bin altı yüzler kırılırsa on yedi bin yedi yüz seksen altılar. Biz bunu on yedi bin sekiz yüzler diyelim. on yedi bin sekiz yüzün üzerine atar ve kalıcı olursa harika olur. Fakat arkadaşlar satış yerse bu bölgelerde bakın üzerine atar ama kalıcı olamaz. Satış yerse daha da aşağı gelebilir, bilginiz olsun. Ki bu bölgede kırılırsa, bu bölgede kırılırsa on sekiz bin yaklaşık beş yüzlere kadar, beş yüz ellilere kadar çıkabileceği direnç bölgeleri var. Bu bölgelerde sıkı takip etmek lazım. Satış yiyip geri gelebileceği muhtemel bölgeler. Şu an için yüzde on görülüyor. Peki aşağı gelirse satış yerse ne olur? Aşağı gelirse satış yerse yaklaşık olarak yüzde iki aşağıda destek bölgesi var. on altı bin beş yüz otuzlar kırılması halinde on altı bin üç yüz otuz üç var. on altı bin üç yüz otuz üç de kırılırsa aşağıdaki bir sonraki destek bölgelerimiz on beş bin sekiz yüz yirmi sekiz ve aşağıda yüzde sekiz, yüzde dokuza yakın aşağıda inebileceği destek bölgesi on beş bin üç yüz otuz dokuz. Belki birazcık daha aşağı sarkabilir arkadaşlar. yüzde on aşağı sarkabilir. on beş bin yüz otuz dörtleri var. Bakın yüzde on aşağısı var. yüzde on yukarısı var. Şu an tam ikisinin ortasında bulunuyor. Ve Bitcoin elini açık etmiyor arkadaşlar. Atılan mumlar nokta şeklinde. Burada yüz binlerce doları olanlara da hiç fırsat vermiyorlar. Kazanç sağlayacak fırsat vermiyorlar. Ama ben şu baktığım zaman yapılacak hamle neyse ya yukarı ya da aşağı sert şekilde olacağını düşünüyorum. Aşağı gelirse dediğim gibi nakit olmak zorunda, başka türlü olmaz arkadaşlar. Yukarı çıkarsa zaten dert değil. Bu piyasayı bu anlamda değerlendirmemiz lazım. Zaten bu bölgelerde kırılırsa, aşağı yönelmeye başlarsa daha da aşağılara gelebileceği bölgeleri var. İşte şu an sol sordunuz ya bana. Sol da bu anlamda değerlendirmemiz lazım. Bitcoin yüzde on satış yer aşağı gelirse ne olur? Arkadaşlar Bitcoin yüzde on aşağı gelirse önce bu gelirseden önce şunu bakmamız lazım. Soldaki bu düşüşten çok etkilenen ve niye düştü diye sorgulayan birçok arkadaşımız var. Niye bu kadar kaybettiriyor? Sol daha ne kadar düşecek? Siz arkadaşlar sol bir dolarlık seviyelerden iki yüz altmış dolara kadar, neredeyse iki yüz elli dokuz nokta doksan dolar, iki yüz altmış dolara kadar çıkarken sorgulamadınız. Niye bu kadar çıkıyor demediniz ama aşağı inerken sorguluyorsunuz. Bakın bu bölgelerden alanların paralarını iki yüz altmış kata kadar, iki yüz elli küsür kata kadar katlamış arkadaşlar ya. bir milyon T L'si olan iki yüz elli milyon T L'si olmuş. Ya bu kadar muazzam kazançlar elde etme fırsatı tanımış. Hatta birkaç kere alsat yapsanız bu iki yüz elli milyon T L'niz neredeyse dört yüz milyon T L'li rakamlara kadar ulaşabiliyordu. Bu kadar muazzam karlarda sorgulamıyorsunuz ama düşerken sorguluyorsunuz. Bu yanlış arkadaşlar. Yanlış. Tabii ki bu düşüşler bir yerde son bulacak. Ne kadar kaybettiğiniz sol? Sol yaklaşık olarak yüzde doksan beşten fazla, neredeyse yüzde doksan altıya yakın kaybettirmiş. En son şu sert düşüşte bakın arkadaşlar, direnç bölgesine takılmış ve sert düşüşte de sadece son ay içerisinde de yaklaşık yüzde yetmiş oranında kaybettirmiş. Şu an mevcut konumu destek bölgesinde arkadaşlar, destekte. Bakın destekte tutunamazsa ve Bitcoin o beklediğimiz sert satış yaparsa, gelirse ne olur?
Bu destek bölgesi muhtemelen kırılır ve aşağıdaki destek bölgelerine kadar geri çekilebilir. Yani yüzde yaklaşık on beşe yakın dokuz nokta altmış yedi dolar, kırılması halinde sekiz nokta doksan iki dolar. Bu bölgenin de kırılması halinde aşağıda inebileceği destek bölgesi sekiz nokta yirmi sekiz doları var. sekiz nokta yirmi sekiz dolar da kırılırsa, şu an kötü senaryoyu veriyorum arkadaşlar gelirse diye. altı nokta doksan dört dolar, yüzde kırk dokuz aşağıda beş nokta yetmiş üç dolar, hatta hatta arkadaşlar dört nokta yetmiş altı ve aşağıda dört dolara kadar inebileceği muhtemel bölgeleri var. Evet. Bitcoin sert satış yerse gelebileceği kötü yerleri şu an için bunlar. Tabii ki nereden sonra arkadaşlar, işte bu bölgeden sonra sekiz doların altına sarkarsa bundan sonraki yerlere daha da sert satış yiyebilir. Önemli destek kırılmış oluyor çünkü. Sadece arada ufak destekleri kalmış oluyor. Peki buradan yukarı bu destekten tepki alımı gelir ve piyasa iyi olursa yukarı atarsa ne olur? Yukarı atarsa arkadaşlar bir yüzde yedi yukarısı on iki nokta on sekiz dolar, on üç nokta on yedi dolar, kırılması halinde on dört nokta on beş dolar, yukarıda on dört nokta altmış altı dolar ve bu bölgenin de kırılması halinde on beş nokta altmış dolara kadar yüzde otuz yedi yukarı kadar çıkabileceği muhtemel bölgeleri var. Ama yukarıdaki şu iki direnç bölgesi özellikle satış yiyip geri gelebileceği bölgeler. Solun eski rakamlara ulaşabilmesi için arkadaşlar piyasanın iyi olması lazım. Boğaya geçmemiz lazım. Bakın düşeni kırması için öncelikle Sol'un mesela otuz iki doların otuz üç doların üzerine atabilmesi lazım. Şu anki mevcut konumda baktığım zaman. Tabii ki burada süreç önemli. Uzun sürede burada oyalanırsa bu rakam daha da aşağılara çekilebilir. O zaman düşeni kırmış oluyor zaten. Bakın düşüş kanalında hala düşüş kanalında sert satış yediği noktalar arkadaşlar. Çok sert satışlar yediği noktalar. Ki yukarıda tekrardan aynı şey geçerli olabilir. Bir daha böyle sert satışta yüzde yetmiş oranında kaybettirmiş ya, yüzde elli yüzde kırklara kadar kaybettirme ihtimali var. Hala beş dolara kadar, altı dolara seviyelere kadar, dört dolar seviyelere kadar çekilebileceği muhtemel bölgeleri var. Tabii ki bunların şartı nedir? Bunların şartı Bitcoin sert satış yerse gelebileceği kötü senaryoda gelebileceği bölgeler. Şu anki mevcut konumunda bile eğer yükselmiş olsa, tabii ki uzun vade hedefinden bahsediyorum. Eski seviyesine gelmiş bile olsa yaklaşık yirmi iki kat yapıyor. yirmi iki kat buradan yirmi iki x yapacak. Tabii ki aşağı gelirse bu rakam daha da artar. Böyle bir <laughs> yükseliş içinde tabii ki neye ihtiyaç var?
Boğaya ihtiyaç var arkadaşlar. Şu piyasada, mevcut piyasada maalesef ki mümkün değil. Şu an için söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Videoların açıklama bölümündeki bağlantı linkiyle Telegram grubuna katılabilirsiniz. Kanala abone değilseniz hala abone olarak ve özellikle bildirimleri tıklayarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Daha fazla insanın bu videoları izlemesi için videolara like atarsanız daha iyi olur arkadaşlar. Daha çok insanın görmesine vesile olursunuz. Şu anki söyleyeceklerim bu kadar. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.